Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gartic İO oynayacağız. Yanımda Garbarius'tan İsmail abi var. İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar yalnız bizi ilk kez izleyen harbiden Cem'i İsmail zannedecek ya.
Yok İsmail değil, Cem Saraç.
<laughs>
Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bugün çift facecam <laughs> yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Lan Cem üstümde ne yapıyorsun ya? Bir git ya kardeşim. İşte alo terbiyesiz.
Sen benim altımda ne yapıyorsun abi şu an?
<laughs> Dur bir dakika, bu olmadı. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapacağız. Beğenirseniz çift facecam çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu videoya efsane bir beğeni istiyoruz değil mi Cem?
Aynen. En az 50.000 like istiyoruz arkadaşlar.
En az 50.000 bir like <laughs> Tamam burada <laughs> Hadi tamam ya, tamam hadi giriyoruz ya.
52.003 like. Hadi başlayalım, uzatma.
Arkadaşlar benim sıram.
Aynen.
Tamam. Cem sana vereceğim şey, ipucu da verebileceğim, tamam mı?
İpucu verebilirsin abi.
Şöyle.
İpucu verebilirsin.
Tamam. Çiziyorum Cem.
<laughs> Ne?
<laughs>
Abi bir şey...
Ne?
Ne çiziyorsun?
Ne lan? <laughs> Dur bir dakika dur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir saniye dur. Ya şu an gördüler onlar. <laughs>
Abi aklıma şu... Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir dakika bu başka bir şeye benzeteceğim. Dur bak buradan tutuyorsun Cem. Bak bunlar parmaklar, tamam.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, bir dakika dur, başka bir şeye benzedi bu. Dur dur, sakın sakın sakın.
<laughs> Abi süre bitiyor.
Aa, dur tamam.
Ne bu ya?
Cem bak şey dur ipucu veriyorum sana.
Böcek.
Dur lan oğlum. Aa ipucu gitti.
Abi bir şey mi? Hiçbir şey anlaşılmıyor bundan.
Bak Cem. Şöyle verdim.
İpucu.
<laughs>
Kalem.
Hayır, arabalarda bulunur Cem.
Arabalarda ne bulunur abi? Arabalarda bulunur.
Ya bir dakika dur. Arabalarda bulunur Cem. Şöyle.
Kriko.
Trafikte çalarlar Cem.
Ha korna lan tamam.
Ah!
<laughs>
<laughs> Yalnız çok kötü çizdim lan. Çok kötü çizdim.
Of.
Arkadaşlar beğenirseniz harbiden bu çizim oyununa devam etmek istiyoruz. Çok eğlenceli, gözümden yaş geldi ya.
Abi tamam, sıra bende, ben çiziyorum arkadaşlar.
Huu. Tamam sen de. Okey.
Ben çiziyorum. Şimdi çok güzel çizeceğim. Benim çizimim kuvvetlidir abi.
O iyi çiziyorsun ha Cem.
Aynen bak şimdi.
<laughs> Tamam.
Bak görüyorsun değil mi sen bunları?
Görüyorum evet.
Bak yine aynı şeye benziyor abi.
<laughs> Cem bu ne?
Abi bir şey. <laughs> Yok hakikaten böyle.
Oha ne yapıyorsun Cem?
Hakikaten böyle. Hakikaten böyle. Hakikaten böyle.
Tamam.
Bak böyle.
Ah bir dakika dur.
Böyle. Tamam mı? Söyleyemiyorum ki.
Ah.
Uçakü. <laughs>
Uçak. Uçak bir dakika lan.
Doğru gidiyorsun. Doğru yerden gidiyorsun. Ama
Pilot.
Hadi yaz onu.
Aa!
İşte bu.
İşte bu be pilot.
Güzel.
Bak pilotu çizmeye başladığında anladım.
Güzel.
Ona kadar başka şeyler geldi aklıma.
<laughs>
Arkadaşlar bakın sakın fesatlanmayın, tamam mı? Sakın fesatlanmayın.
Yok hakikaten öyle çiziliyor abi. Ben nasıl çizeyim başka bir şey?
Aynen yani başka nasıl çizeceksin Cem? Şöyle yapalım. Şimdi Cem'cim.
Efendim Selim'ciğim.
<laughs> Bak şimdi Cem.
Abi lütfen.
Cem Osmanlı'da kullanılırdı.
Osmanlı'da ne kullanılırdı? Tamam. Şey.
Bak bu bayağı bayağı çizdim bunu yani.
Abi bak benim aklım mı fesat şu an?
İpucu da veriyorum. <laughs>
Kılıç, kılıç abi kılıç.
Senin aklın...
Kılıç.
Bak bir tane ipucu verdim sana.
Kılıç, hılıç. <laughs>
Ya bak H ile başlıyor oğlum, hılıç değil. Hadi bak.
Hanedan. Ne abi Osmanlı'da kullanılan?
Bak Osmanlı'da kullanılıyor böyle.
Çiz bir şeyler çiz. Bir şeyler daha çiz.
Oğlum buradan tutuyorsun bak bunu böyle buradan. <laughs>
Oradan tuttum başka şeyler de var ya.
Tamam. Bak buradan tut. Bu da buraları böyle şey, tamam mı? Sivri, keskin.
Abi vallahi yok bende ya.
Oğlum bir tane daha, iki tane verebiliyormuşum.
Çıkmadı. Bak kılıç, kılıç gibi bir şey mi?
Cem. Ya böyle hani şarkılarda da geçer böyle. Kalbime bir...
Ha ulan buldum, hançer. Hançer.
Evet, aynen, aynen.
İşte bu. İşte bu.
Aa, arkadaşlar yalnız bakın fesat algılamayın, çok kötü şeyler çıkabilir.
<coughs>
<laughs> Cem Saraç, hadi bakalım Cem Bey.
Şimdi sıra bende abi. Sıra bende.
Evet, tamam canım, bekliyoruz.
Bak şimdi bu sefer ya bunu artık fesat anlamazsınız herhalde yani.
Yok canım artık ya.
<chuckles> Çok kötü çizdim ya.
<laughs> Bu ne ya?
Bak şimdi. Bu böyle.
Adam. Sarpatilla.
<laughs>
<laughs> Sarpatilla. Arkadaşlar herkes yoruma bakın şunu yazıyor. Satıcı Sarp.
Dur bence bak böyle değil.
Evet.
Şöyle yapıp yani bu neyse abi bak.
O ne ya? Ya bir şey ver bana. İpucu ver. <laughs> Şey ver. Şey ver bana. Oha! Bu aradaki çizgi ne Cem? Oho!
Boş ver.
Oho!
<laughs>
Oho! Dansöz.
Ha gibi ama böyle şey dansı yani bak çöp çöp.
Modacı. Ne dansı Cem?
<chuckles>
<laughs> Ne dansı Cem? Hayırdır?
Bak şöyle düşün, şöyle düşün, şöyle düşün.
Striptizci mi? Striptizci.
Oha lan! <laughs>
<laughs> Aa bir dakika, dansöz.
<coughs> Dansöz değil.
Oryantal.
Bak sağda yaptım. Sağdaki gibi hareketler yapar bunlar. Bak yap kamerada abi.
Mezdeke mi? Tamam.
Böyle bu ne yapar hatta? Şöyle döner, döner yani.
Cem.
Dönerek dans eder bu.
Ah!
İpucu veriyorum.
Semazen.
İpucu. İpucu.
Semazen.
Ne Semazen abi, kadın bu kadın.
<laughs> Ha kadın. Bir dakika dur, neymiş? Barmen yok lan.
B B B Balerin ya.
Ne barmeni ya? Lan! Lan!
Balerin abi, nasıl bilemezsin ya.
Ya abi balerin ya. Barmen ne ya? Aslında balerin diyecektim de Cem. O ara böyle bir karıştı ya.
Olsun olsun. Tamam, ben öndeyim.
Tamam. Cem çiziyorum.
Hadi bakalım çiz abi, bekliyorum.
<laughs>
Ya benim aklım mı fesat? Hakikaten bilmiyorum da.
Arkadaşlar Cem'in aklı... <laughs> Aa bir dakika.
Bu saat.
Bak hatta sana bir tane ipucu veriyorum Cem.
Saat bu. Ucunu ver abi.
<laughs> Verdim ucunu Cem.
Böcek diyeceğim de D ile başlıyor. Ne bu?
Gemilerde olur.
<clears throat> Gemilerde talim var.
Gemilerde talim var. Evet bak şimdi.
Ulan tamam anladım, şey bu.
Ya böyle
Sea of Thieves'de de var. Bunun adı ne? Bir şey tekeri bu. Teker gibi bir şey bu.
ya işte oğlum yani genel bir at aslında.
Direkt, direkt, direkt değil. Dur, direkt değil.
Ne direği lan? Direkt değil oğlum, genel bir at. Yön veriyor, yön veriyor.
Tamam biliyorum ne olduğunu. Aklımda bu. Hatta üstünde bir sürü çizgi var bunun. Tamam ben anladım dedim.
Bak artık bu kadar verdim ya. Bu kadar verdim, daha vermeyeyim.
Ya adı gelmiyor. Aklıma <laughs> gelmiyor. Adı gelmiyor.
<laughs> Bak gemide olur, gemide. Şöyle bir kokpit olur ya gemide. Bak şöyle yana çiziyorum.
Başka harf verebiliyor musun?
Veriyorum. Bir saniye. Şöyle yok, veremiyorum.
Veremiyorsun galiba, değil mi?
Veremiyorum Cem.
Abi gemilerde dümen, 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 dümen.
Bak şu senin Allah cezanı vermesin, bildi ya.
Haydar Dümen'den anlatsana abi kadını.
Haydar <laughs> direkt çözerdin değil mi Cem?
<laughs> Aynen o zaman çözerdim abi, tamam.
Arkadaşlar şimdi diğerine geçiyoruz. Yeni tur Cem Saraç'ta, bakalım ne çıkacak.
Bak şimdi abi bu nasıl söyleyeyim? Ya bunu çok fazla anlatmanın şeyi yok. Yolu yok. Böyle bunlar uzun uzun olur.
<laughs> Nerede yetişir Cem?
Uzun ince, tamam mı? <laughs> Şey böyle toprakta yetişiyor.
Uzun ince. <laughs> Evet. Ha bir dakika. Kamış.
Bunu kamış. <laughs> Kamış ne ya?
<laughs> Şeker kamışı. Oğlum ne bileyim, kamışlar da böyle değil mi?
Gibi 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 gibi. Kamış aslında bir kamış türü bu. İpucu ister misin?
O bir dakika dur dur dur.
Ucunu vereyim mi sana?
Evet evet, <laughs> ucundan vereceğim.
Verdim. Bütün verebileceğim ucu verdim abi.
Buğday mı?
Yok buğday değil. Böyle Japonlarda yetişir.
Japonlarda yetişir. Neydi ya bu?
Anladın mı dediğimi sen?
Bambu.
Evet, aynen, süper.
Sür Namık. Yapıştır Namık. Bambuları getir Namık. Evet bak oradan çözmem lazımdı.
Bambu.
Evet arkadaşlar. Tamam Cem. Bak şimdi Cem.
Sende abi. Sende.
Cem bunu bilmiyorum çözebilecek misin?
Çözerim ya, ne diyorsun abi?
<laughs>
Bu bayağı böyle kıvrımlı bir şey galiba abi.
Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne yapıyorsun?
Ya bak. Allah Allah. Bak şimdi.
Bu surat mı? Şimdi anladım. Şimdi gördüm.
Surat Cem. <laughs> Ya bak şimdi.
Oha! Oha!
Bu bildiğin ne biliyor musun? Hıyar.
Tamam.
Bunu yiyor. Ya artık o kadar ipucu vermeyeyim ya.
Abi
Bak bir tane verdim. Neyle yiyor bunu?
bunu neyle yiyor? Abi benim aklımda çok kötü görüntüler var şu an.
Neyle yiyor ya?
Cevap veremiyorum.
<laughs> Ya oğlum hıyar lan bu, hıyar bildiğin. Ya Allah aşkına ne kadar içim fesat.
<laughs> Sen şunu ya, ne biçim konuşuyorsun?
Ya. <laughs>
Neyle? Ha, ağzıyla yiyor. Ağız mı? Ulan
Yani Cem. Hani yani.
neyle yiyor ne demek? Neyle yiyor?
<laughs> Neyle?
Neresine alıyor falan de.
<laughs> Neresiyle yiyor? Tamam. Şimdi yeni tura geçiyoruz arkadaşlar. Ve Cem çizecek.
Şimdi ben aynen ben çiziyorum. Abi bu yine böyle ince ve uzun, tamam mı?
Uzun ince. Neyse tamam. Evet.
Bunu bilirsin. Bu çok kolay.
Tamam. Kitap.
Yok. Bak burada böyle bunun şeyleri var.
Neyleri?
Birimleri var.
Radyo.
Bu eskiden bizim okullarda kullandığımız bir gereçtir. Zıpır bir kelimedir.
Zıpır bir kelime.
Şöyle hatta buraya şeyini de yazayım bak. Buradan da bilemezsen artık.
Bu ne ya? Ha bir dakika dur. Ha, bir dakika, cetvel.
Bir, hah, aynen. Aynen.
Cetvel aynen.
O 15 santim yazdım. Onu da bil artık abi.
Yalnız başa baş gidiyoruz lan.
Aynen başa birinin bilmemesi lazım bunu şey yapmamız için.
Aynen. Şu daha basit.
Direkt bu sefer direkt yapıştırıyor.
<laughs>
Bardak, bardak bu. Yo.
Hayır.
Şişe, kupa,
Hayır. Bak. Minecraft'ta olur. Bunun içine lav koyarsın.
kova.
Evet canım.
Direkt akıttım, tek attım.
Evet.
Tek atmadım ama olsun.
Yalnız 72-74. Hadi bakalım.
Sen öndesin. Ne ara geçtin o 2 puan ne alaka?
Hızlı bilince ben daha iyi çizmiş oluyorum.
Anlıyorum.
Ya galiba öyle değil mi? Yani puanlama sistemi o şekilde çalışıyor anladığım kadarıyla.
Hiç bilmiyorum ki abi. Hiç bilmiyorum ama ben şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Neyse tamam. O ne lan? Cem ne yapıyorsun? Bir dakika. Ayı.
Değil, daha böyle tatlı düşün.
Karınca yiyen.
Tamam. <laughs> Benziyor hakikaten lan.
Aha, yani ağzı benziyor.
Ama şöyle düşün. Hani
O ne lan? <laughs> O ne oğlum? <laughs> O ne oğlum? Kurt değil, koyun.
bunların bir tane başında bu var abi.
Çoban var.
Ha, ne var? Evet.
Hoppa, çoban. Evet, 84 puan Cem.
<clears throat>
<clears throat>
Ben de 83 oldum. Fark bir puana indi. Hadi bakalım.
Abi sana bak çok güzel bir şey çiziyorum şimdi. İyi seyret.
Bekliyorum abi.
Patlıcan.
Hayır.
Bak lütfen güzel devam et ona.
<laughs> Hayır, hayır.
Sinek, sinek bu sinek. Değil mi?
Suda yüzen bir canlı abi.
Suda yüzen canlı balık.
Yani ama ne balığı?
Çok zekiyim değil mi? <laughs>
<laughs> Ne balığı? Bak sana şey verdim.
Oha.
İpucu verdim Cem.
Şey, Japon balığı.
Yani hiç Japon balığına da benzemedi değil mi Cem ya?
Direkt
Çok kötü görünüyor.
abi Japon <chuckles> senin başka bir şeye benziyor da bizim çizdiklerimiz.
<laughs> Şimdi konumuz dışı.
Bu videoyu sonra izleyince çok şey olacağım ya.
Aynen. <laughs> Senin Allah cezanı vermesin.
Bak şimdi abi.
Evet.
Bak şimdi bunu bilirsin.
Yıldız.
Evet. Ben hani bu ipucu olsun diye çizdim. Ama asıl mesele orada yıldız değil. Tamam mı? Bak şimdi.
Ay. O ne lan? <laughs> İki tane üst üste. E dans mı?
Bak şimdi bu.
Müzik. Yani <laughs> Oha!
<laughs>
Bu ne lan? Oha!
Hayır, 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 hayır.
Oha bu ne?
<laughs> Ya dur dur.
Ah! Ah! Ah!
Bunu değiştirmem lazım. Bak bu tam öyle değil. Lan oha nasıl bildim.
Teleskop!
<laughs>
Bildim. Yalnız var ya, yemin ediyorum arkadaşlar, orada fesat düşünmeyen bordo berelidir. Net diyorum bak, bordo berelidir yani.
Ya ben fesat çizmiyorum ki ama benziyor. Ben ne yapayım? Çizim yeteneğim yok ya.
Cem. Tamam kardeşim. Bak şimdi. <laughs> Şöyle bir şey yapıyorum. Bak eski Yunan heykel neyse çok buradan söylemeyeyim.
Adam. Eski Yunan heykelleri. Eski Yunan heykelinde ne olur bilmiyorum.
<laughs> Bak şimdi.
Zeus. Zeus.
<laughs> Yunan heykellerinde böyle olur ya.
Oha. <laughs> Şey, pipi. <laughs>
<laughs>
Ne bileyim.
Bak şimdi. Tamam kardeşim. Ama genel bir at, genel bir at. Hatta bak İngilizce testi yapacağım.
Pipi'nin genel adını.
İngilizce testi yapacağım.
Tamam.
Statü.
Statü heykel.
Türkçesi ne? Evet. Ulan adam da İngilizce.
Abi
Tabii hele Avrupalara, Amerikanyalara gittin değil mi Cem?
Instagram'da statülü fotoğraflarım da vardı. Abi gözünü seveyim. Bak lütfen çok tehlikeli yerlere gidiyor bu ya.
Takip edin arkadaşlar. Tamam tamam, 114 112. Cem hadi. Ya abi ne yapalım, çizim olayımız yok. Bu arada arkadaşlar 120 puanda bitecek.
Ya hakikaten aynen aynen 120'de bitiyor. Abi bunu bilirsin ya, bu kolay.
Bu ne ya?
Bak şimdi bu biri.
Evet.
Bunun içini doldurabiliyor muyuz acaba? Aynen şuradan. Ha.
Aa bir dakika.
Ne yazdın?
Havuzcu. Havuz çok yakın dedi. Havuz.
Evet, havuz çok yakın. Havuz ikinci kelimesi, öyle söyleyeyim.
Ha, dolu havuz.
Yok yani bu adam ne yapmaya giriyor?
Yüzmek.
Ah, birleştir. Birleştir.
Havuza girmek.
<laughs> Birleştir diyorum ya.
Aa, <laughs> dur. Nasıl ya? Yüzmek havuz. Havuz.
Evet, birleştir. Birleştir abi. O iki kelimeyi birleştir. Şunun adı ya.
Havuzda yüzmek.
Havuzda yüzmekin tersi.
Yüzmek de havuzda. <laughs> Yüzen havuz.
Yüzen havuz ne abi? Bak ne havuzu artık yani. Ne havuzu bu?
Ne havuzu ya? Ne havuzu olacak oğlum? Bildiğin havuz. Su havuzu.
Su. <chuckles>
Çok yakın diyor ya. Ne havuzu olabilir başka?
Ben artık bir şey söylemiyorum sana abi. Ben sana hiçbir şey söylemiyorum ya.
Ya ne olabilir başka? Ne havuzu? Yüzme havuzu.
Helal olsun be.
Wow!
Son anda bildi ya.
Ulan ya yemin ediyorum var ya, o kadar bak fesat şeyler çizdik ki normal havuzu bile yani söyleyemedim, tahmin edemedim Cem ya.
Su havuzu diyor. Havuzda yüzmek diyor.
Su havuzu. Ne başka ne havuzu olacak? Bok havuzu olacak abi. <laughs> Senin Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar ben kazandım bu arada ha Cem.
Evet, sen kazandın. Tebrik ediyoruz.
120 puana ilk ben ulaştım arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çift facecam yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden çift facecam de istiyorsanız yorumlarda yazın.
Aynen.
Videoyu da beğenebilirsiniz. Cem'de de çekecek. Cem'de de çekecek.
<chuckles>
<laughs> Cem de çekecek. <laughs> Cem de çekecek arkadaşlar.
Birkaç gün sonra bende de var aynen.
Aynen. Garbarius kanalında olacak arkadaşlar. Mutlaka sağ üst karttan takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.